Selam arkadaşlar. Evet, Burçlar serisine başka bir seride daha birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar bu videoda şöyle bir şey olacak. Öncelikle video tabii ki de zamansız zamana kayıtlıdır. Yani geniş bir zamanda geçmiş, gelecek ve şu an karması içerisindeki bir zamanda artık ne zaman bu videoya denk gelirseniz o zaman geçerli olacaktır tabii ki de. Ee, evet, şimdi şöyle bir özet geçmek olursa bu, bu videoda daha çok burçlara spiritüel bir rehberlik gözetiyorum. Öyle söyleyebilirim. İlk kartta şurada arkadaşlar daha altta derinlerde yatan bir enerjiden bahsedeceğim. Burada da yine Deniz Kızı Oracle kartlarında da arkadaşlar enerjinize bakacağım. Bu kehanet enerjisi gibi de düşünebiliriz. Yani daha ilerleyen süreçte diye düşünebiliriz. Bu enerji aktif olacak olabilir ya da şu anda aktif olmuş olabilir, oluyor olabilir. Bu da aşk hayatınızda sevdiğiniz kişiden bir mesaj olabilir ya da genel olarak bir kavram sizin karşınıza çıkabilir. Yine buradaki bu neydi? Sırlı sembol kartları. Bu kartları beğeniyorum. Oldukça çok yönlü mesajları var. O yüzden bunu seçtim. Durumunuza bakmak için, sadece durumunuza bakmak için bu kartları kullanacağız. Ve hissiyatınız da tabii ki de bunun içerisinde olabilir. Bu sembol, buradaki çıkacak semboller bizim için önemli olacak. Altında vurguladığı kalıplar da dikkat etmemiz gereken hususlardan olacak. Yani bu konulara dikkat edebiliriz. Ne çıkarsa artık bizim bizim için önemli olacak. İlerleyen süreçte de şu anda da önemli olacak kavramlar olabilir. Benim mesajlarım e, enerji mesaj kartları. Bu da kehanet içerir. Yani kehanet e, içerme olasılığı yüksek kartlardandır benim tasarladığım. Aynı zamanda enerjinin mesajıdır. Yani var olan enerjiden çıkan bir mesaj olarak size gelecek. Burada da arkadaşlar niyet ve hedef. Niyet ve hedefi inceleyeceğiz burada da. Çıkan kelimeden, kavramdan niyet ve hedefi inceleyeceğiz. Yine Osho dönüşüm ve Osho Zen kartlarımız var. Osho dönüşüm kartını bu arada bu videoda ilk defa kullanacağım. O da hayırlı uğurlu olsun diyelim. <laughs> Yani bu, bu kart hususunda çalışıyorum arkadaşlar. Derin derin uzun uzun zamana yaya yaya çalışıyorum. Bunu da belirtmek isterim. Çünkü gerçekten derin bir kart bunlar. Hani bunun, bu kartların ardında ve bu kartın ardında şöyle söyleyeyim size. Bu kartın ve bu kartın ardında derin felsefeler var. Ve yaşanmışlık var. Bu, o yüzden saygısızlık etmek istemiyorum ve öğrenmek istiyorum bu konuda. Neyse. Evet, bu sonra şöyle bir geliyoruz. Şuraya yine burada da tavsiyeler verecek gerçi ama ya hepsi bir tavsiye içeriyor. Onu söyleyebilirim ama hani burası bir tık daha e, nasıl desem uygulamalı ve kehanet içeren der e, diyoruz. E, burası da şuradan sonrası sonrası da içsel olarak size gelecek olan tavsiyeler her zaman geçerli.
Bunlar daha çözümsel, bunlar daha hani kadersel mi desem. Ee, ama ikisi de eş zamanlı önemli olacak arkadaşlar. Şimdi evet, başka ne söylemedim? Söylemediğim bir şey var mı? Ha, bu var arkadaşlar. Şu kartımız var. Şimdi bu kartı sevdim. Sevdim. Neden? Çünkü hayatın yasalarıyla ilgili ee, bir kart serisi bu. O yüzden önemli olacak bizim için. Son nokta vuruşu da bununla yapacağız arkadaşlar. Bu yasaları lütfen burçlar hangi yasa çıktıysa o yasaya özellikle hayatında dikkat etsin. E, bu videoyu her zaman izleyebilirsiniz. Anlamadıysanız tekrardan dönüp tekrardan açıp izle-, izleyebilirsiniz. Bu bir giriş videosu. Bu giriş videosunu her burcun başına koyacağım. Videonun ne kadar süreceğini bilmiyorum. Ama bu çekim şu anda giriş beş dakika civarında sürecektir diye düşünüyorum. E, bu arada arkadaşlar başlamadan önce niyete daha, daha dahil olabilmek için kanala abone olup kanalımı desteklerseniz çok sevinirim. E, destek oluyorsunuz, görüyorum, abone oluyorsunuz. Hızlı bir şekilde abone sayımız yükseliyor. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. O zaman başlayalım. Evet akrep ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorum ki bu kanalda en çok akrep burcu var. Neden? Çünkü kanalın sahibi akrep. Ayı akrep, Merkür'ü akrep. Oy çok sivri dilliyim ya. Ee, Güneşi akrep, Plüto'su akrep. Değil mi? Aa, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, terazi burçlarını bitirdik. Akrep burcuna geçtik. Akrepler buradasınız diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Derinlerde yatan enerjiniz neymiş? Biliyorsunuz ki topluluk kısmında kendime de baktım. Bir akrep burcu olarak sadece kişisel bakım yaptım kendime. Böyle bir şey de hazırlayacağım yani. Böyle bir kit hazırlayacağım, kişisel bakım şeyi. Özel bakımı. Ama yani ilerleyen süreçte. Yani isteyene kişisel olarak da bakabiliyorum. Ama ilerleyen süreçte, şu anda değil. Öyle kafamda fikir var yani. Rehberlik şeyi. Bakımı. Evet, akrep burçları derinlerde yatan enerjinize bakıyoruz. Yine konuştum, yine fokuslanamadım. Fokus. <laughs> Derin nefes alalım bir. Bir de burnumdan alabilsem çok ufak da bir e, lavantayla şey yakacağım. Kartlardaki terazi enerjisi gitsin diye arkadaşlar. Teraziye baktık biliyorsunuz ki onun öncesinde. Hatta şurada yakalım.
Kartlardaki enerjinin temizlenmesine ve yine kendi enerjimin de temizlenmesine ve Akrep Burcu için hazır olmasına niyet ediyorum. Her burcu yapıyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Bizimkine niye yapmadın demeyin. Evet. Harika. Akrep burçları derinlerde yatan enerjinize bakıyoruz. Fokusum, merak etmeyin. Clarity. Mountain. Dağ çıktı arkadaşlar. Bakın dağın o kar yağmış. Böyle bir saflık, temizlik, açıklık, berraklık var burada görüyorsunuz. Güzel bir ışık var. Her şey yolunda gibi görünüyor. Yalnız bir ıssızlık var tabii ki, bu da bir gerçek. Yükseklerdesiniz. Bakın yükseklerde yatıyorsunuz, yani uykudasınız. Açıklık, berraklık diyor yani. Bu da bir gerçek. Şimdi dağ var. Şimdi o dağda şehir hayatı olmaz ya, böyle vızır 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 insanlar olmaz. Daha doğal bir ortam, saf bir ortam, daha saf, temiz bir ortam, kirlenmemiş temiz bir ortam. İşte ondan bahsediyor arkadaşlar. Güzel bir noktaya gelmişiz desenize. Derinlerde. Güncel ya da kehanet enerjiniz. Giriş kısmını dinleyin arkadaşlar. Bununla ilgili detaylı açıklama yaptım orada. <laughs> Akrepler yine ayrılmışsınız birinden. Zaten ayrılmasak şaşar, <laughs> şaşarım yani. Şimdi burada diyor ki birini istemeden de hani çok arzu etmeyerek bundan kopuş, ayrılış. Birine ha- hasret duyma, böyle bir o üzüntü. Kısa bir mola. Evet akrep burçları devam ediyoruz. Ya ezan girdi biliyorsunuz ki, o yüzden ara verdim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Nerede kalmıştık? Evet, hasret, özlemde, özlemde kalmıştık. Güncel enerjiniz, kehanet enerjinizi ayarlamaya çalışıyorum bir dakika. Hı. Şurada arkadaşlar şöyle göstereyim. Ay, hazır ayaktayken. Bu bir burca daha çıkmıştı. Benim sopam nerede? Değneğim kayıp. Heh, buradaymış. <laughs> Evet arkadaşlar. Yearning, hasret, özlem. Birine hasret duyma, özlem duyma, istenmeyen ayrılık, işte ayrı düşme. Bakın burada bir aşk hikayesi var sanki. Ne dersiniz? Şimdi devamında ortaya çıkar zaten. Çok pardon. Şunu şöyle bir buldum muydu? Ee, neredeydi? Hmm. Şunu şöyle içine koyayım arkadaşlar. Çok pardon. Hı.
Devam edelim. Şimdi bunu biliyorsunuz bu kartları. Ee, sevdiğiniz kişi, sevdiğiniz kişiden mesaj gelebilir. Ay şu Merkür Retrosu beni mahvetti, konuşamıyorum. Gerçekten çıldıracağım artık. Ya ben rahat rahat konuşabilen bir insandım. Lıbı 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 deyip duruyorum. Yanlış bir zamanda çekiyorum galiba. Evet, bu da benim kulağıma küpe olsun. Aşk hayatınızdan gelebilir. Günlük hayatta işte bir mesaj gelebilir ama en çok aşkla ilgili ve sevdiğiniz kişiden mesaj olarak size gelebilir arkadaşlar. Akrep burçları, bakalım ne gelecek. Yani burada iki tane geldi, kabul ediyorum. Çünkü kendime baktığımda üç tane gelmiş, onu da kabul ettim. <laughs> Çok yalnızım, gizli takip diyor. Biri sizi gizlice takip ediyor arkadaşlar. Baya baya yalnız benim stok da var bu kartların iç-, içinde. Bunlar benim hazırladığım kartlar. Belki bilirsiniz, beni sürekli takip ediyorsanız. Bu arada kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Evet. Gizli takip demiş. Gizli takip, bir de stalk kartım da var benim yani. Sosyal medyadan takip. Bu bayağı sizin peşinize düşmüş arkadaşlar. Dikkatli olun. Orada burada karşınıza çıkabilir. Bir de çok yalnızım diyor. Ha ha yalnız. Biz biliyoruz ne kadar yalnız olduğunu. <laughs> Ee, inanmayın arkadaşlar bunlara. Drama. Şimdi bu kartlarda durumunuza bakacağız. Aa vallahi düştü. Ama iyi karıştırmadım ya. Yalnız bu düştüğü için kabul edeceğim. Diyor ki arkadaşlar, şöyle sopacığımı alayım. Sopacığım. <laughs> O ne ya, kocacığım gibi. Hedefe ulaşmak için çok çaba göstermek, ilahi güçler tarafından desteklenmek, başarının çok yakında olması. Bakın burada aya dokunuyorsunuz yani. Hedeflere ulaşıyorsunuz. Kaleyi varmışsınız. Dağın tepesindeki kaleye varmışsınız arkadaşlar. Zor da olsa o dağı geçmişsiniz. Yukarı çıkmışsınız. Başarı yakında sizinle beraber diyor. Azmettiniz. Sonunda başaracaksınız. Başarı sizinle olacak diyor arkadaşlar. Yine ben deste almaya başladım. Neden sadece kartı almıyorum anlamıyorum. Neyse bakalım. Buradaki semboller de sizin için önemli olacak. Bu videoyu izledikten sonra özellikle buradaki sembol çıkan semboldeki anlamlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Balina çıktı arkadaşlar. E, tabii e, yani yalnızlığı, ayrılığı, özlemi, derin iletişimi, çözümlemeyi sembolize eder. Bakın bu balıkların zaten kendine özel bir dili var. Her hayvanda olduğu gibi e, onlarda da var. İşte balinanın şarkısı falan vardır ya arkadaşlar, böyle okyanusun derinliklerinde. Hatta böyle bunlardan dinlendirici işte bu frekans müzikleri falan da özel frekanslarda e, sesler çıkartıyorlar. Müzik eşi müzik gibi. Onların böyle dinlendirici videoları da vardır yani.
Tabii bunu kimisi balinanın ağlayışı olarak düşünüyor. İşte duygusal insanlar. Kimisi işte bayağı bilimsel yaklaşıyor. İşte şu frekansta bilmem ne diyor diye. Her neyse, nedense bu konuyu açıklama ihtiyacı hissettim. Yani bildiğim kadarıyla artık. O öyle değil böyle demeyin bana. <laughs> Ya, konumuzla alakası yok çünkü. Deyin de. Şimdi burada hasret özlem çıktı biliyorsunuz ki. Burada da çıktı arkadaşlar. Balinamızı da kapatmayalım. Güzel hayvanlar. Yalnızlığı, ayrılığı, özlemi, derin iletişimi çözümlemeyi sembolize eder. Şimdi yani böyle bir ayrılık olmuş ama çok da istemiyorsunuz yani bu ayrılığın olmasını. Fakat bunu mecbur bırakıldınız, mecbur kalmışsınız gibi hissediyorum. Neden? Çünkü çözülmeyen çok sorun var. Ve sürekli bir e, iletişimin yüzey, iletişimin yüzeyde kalma durumu var. Bakın, derin iletişim istiyorsunuz. Derin iletişim. Tam anlamıyla. Yani sizi tatmin edecek seviyede. Ki akrep burçları için zaten bu dürüstlük, açıklık çok önemlidir. Yani birebir açık açık söyle yani. Çek karşına konuş. Karşına konuşacaksan da gel konuşacağım deyip başka şeyler yerine e, yapmak yerine gerçekten konuş. Yani gerçekten konuş. Her şeyi şakır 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 açıkla. Ona göre zaten ilişkiniz sallantıdaysa ona göre kararlar verilsin değil mi arkadaşlar? Ama yok. Yüzeysel yüzeysel. Sen böyle yaptın, o böyle yaptı. Bu ne? Ya bu ne yani? Bu nereye varacak? Hiçbir yere varmayacak. Derin iletişim isteğiniz var işte. Yalnız kalmak durumundasınız. Neden? Çünkü sevdiğiniz kişiye ulaşamıyorsunuz ki. Aradığınız numaraya ulaşılamıyor. Dıt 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 yani. Yazık ya vallahi. Şu ilişki varsa ilişkiye verilen emeğe yazık. Emek verildiyse tabii ondan bahsediyorum ki bazı ilişkiler emek de verilmiyor biliyorsunuz. Ekmek elden su gölden ilerliyor bazı ilişkiler. Tek taraflı falan yani. Hatta hiç tarafsız. Kimi zaman. Tabii ona ne derece ilişki denebilir o da ayrı bir konu. Benim kartlarım ne diyor? İşte arkadaşlar yani sorunun kaynağı, ayrılığın kaynağı da ortada. Koskoca bir yalan ya da bir yılan. Benim kartımda bunu söyledi. Şimdi hem yılan var bence hem de yalan var. İkisi birlikte var. Bir hani şimdi şöyle diyorsun ki mesela bir soru soruyorsun. Diyorsun ki bana doğruyu söyle diyorsun. Tamam mı? Ee, işte şöyle şöyle mi diyorsun? Hayır diyor örneğin. Doğruyu söyle diyorsun. Evet diyor. Kaç tane diyorsun? Şu kadar diyor. O öyle mi oldu böyle mi diyor. Bunları siz sormak durumunda bırakılıyorsunuz. Ayrıca şunlar da yalan biliyor musunuz? Burada söylenenler de yalan. Çünkü ilk başta hiç dedi. Sonra iki dedi. Sonra üç dedi. Sonra beş dedi. Bunlar da yalan. Yalanın içerisinde boğulmuşsunuz. Ama kim yalan söylüyor biliyor musunuz? Siz değil tabii ki de. Karşınızdaki muhatap olduğunuz kişi söylüyor.
Araya yalanlar koymuş bir kişi. Sürekli yalan söyleyen bir kişi. Siz bu kişiye ne derece tahammül edeceksiniz? Bu, bu kişi kendini ne sanıyor yani? Hedef ya da niyet kartlarınıza bakıyorum. Döndü. Evet, kendi bedenini dinle diyor. Yani strese şey, strese kapılmayın arkadaşlar. Kendinizi dinleyin. Kendi yeşillenmelerinize bakın. Burada hani ne kadar, ne derece verimliyim, ne derece bereketliyim, ne derece sağlıklıyım. Bunlar önemli arkadaşlar sizin için. Bakın burada sırtınızda bir ejderha var. Yani diyor ki, kendi bedenini dinle diyor. Bedenini dinle. Belki bir rahatsızlığınız var. Stresten göremiyorsunuz yani. Var demiyorum, olabilir diyorum. Çok strese kabul, kapılırsanız. Burada gayet sağlıklı, kendisi yerinde, hatta sırtında ejderhasıyla eğlenen bir kişi olarak görünüyorsunuz arkadaşlar. Maviler ve yeşiller zaten harika. Burada da meditasyon diyor bu arada. Meditasyon yapmanız sizin için önemli olacak. Ona da dikkat edelim. Enerjinizi dikkatli, düzenli, düzgün kullanın arkadaşlar. Kötü enerjilerden uzak durun. Sorgulama çıktı. Arkadaşlar burada sorgulamada işte burada hani ben anlattım ya. Yaptım mı? Hayır. Doğru söyle. Evet. Kaç kişi? Üç. Nasıl? Kim? Nereli? Şey soruyor soruyorsunuz ya, bunu sürekli sorguluyorsunuz ya arkadaşlar şimdi. Örnek veriyorum tabii ki de ben. Basit bir örnek. Artık nasıl vereceğimi de örneği şaşırdım. İşte aklıma geleni söyledim. <laughs> Şimdi sorgulama diyor ki sorul, sormaktan ne kadar uzak durursanız, kaçınırsanız o kadar iyi diyor. Yani soruların hani caddede akan arabalar gibi gelip geçmesine izin verin diyor. Kafanıza gelen soruların gelip geçmesine izin verin diyor. Onlar gelirken siz onları izleyin, yollayın gitsin diyor yani. Şöyle öyle söyleyeyim size. Çünkü burada önemli bir noktaya değiniyor bize. Çok güzel bir tavsiye veriyor ki zaten Osho kartları burada bu videonun ana temasını belirler. Sorgulama çıktı. Yalnız burada sorgulamadan bahsetmiyor. Sorgulama diyor. Hani yapma diyor aslında. Tabii iki anlamda da düşünebiliriz. Sorgulamayı sorgulama. Hani yeteneksizsiniz gibi. <laughs> Bir şey yani. Sorgulama, sorgulama. Sorgulamayı sorgulama gibi bir şey bu arkadaşlar. Diyor ki eğer sorgulamayı bırakırsanız ve önünüzden o arabaların geçişi gibi buna izin verirseniz diyor, o boşluk bıraktığınız alanda diyor sorunun cevabı kendiliğinden çıkacaktır diyor. Çok önemli akrep burçları. Bakın. Sorgulamayı bıraktığın anda kendiliğinden çıkacaktır diyor.
Bu çok önemli. Bence hepimizin kulağına küpe olması gereken bir şey. Ama şöyle bir sıkıntı var burada. Şimdi bu tabii ki de bir sabır öğretisi. Osho kartları bir sabırlı olma öğretisi aslında. Yani çok böyle hani beklemeli. Beklemeli diyorum bakın. Sabır. Şimdi siz soruların cevabının kendiliğinden gelmesini de beklerseniz ne olur? Bunun ne zaman geleceğini bilemezsiniz. Zaten bu belirsizlik, belirsizlik durumu bir farkındalık yaratıyor diyor Osho kartları. Fakat yani hayat akıp geçiyor. Ne bileyim, belki gençliğin gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Anlatabildiğimi düşünüyorum yani. O yüzden sorgulamak durumunda bırakılıyoruz. Fakat akrep burçları olarak biz sorgulamayı kendi içimizde seviyoruz sadece. Yani bir kişinin ağzından zorla laf almak istemiyoruz. Bir kişi bizi zorla sevsin istemiyoruz. Bir kişi bizi zoraki olsun istemiyoruz. Gelsin istiyoruz, gelsin. Gelsin. İlgi gelsin, değer gelsin, sevgi gelsin, aşk gelsin. Ona göre biz de verelim diyoruz ama yok yani. Ağzından cımbızla laf alıyorsun, kendini paralıyorsun cevap almak için sorularına. Diyorlar ki sürekli sorguluyor. Sen bilgi vermezsen, sen, sen kapalı kutu olursan biz sorgularız, kusura bakma. Bizim huyumuz sorgulamak zaten. Biz derin burcuz. Sen kapalı olursan, oyun oynarsan, iş çevirirsen bizim bunu bulmamız görevimizdir yani. Biz bütün parçaları birleştirir, onu da buluruz. Böyle de bir şey var yani. Söylediğin her kelimeyi arka plana kayıt, arka plana kayıt, arka plana kayıt. Bunlar sonrasında kocaman bir dosya olarak kafana atılabilir. İşte sen bunların farkında değilsin. En baştan dürüst olsaydın bunları yaşamayacaktın. Şu anda bu kadar stres olmayacaksın. Bu aşk bu kadar riske atmayacaktın ki belki de aşk olmayacaktı. Böyle de bir şey var şimdi. Böyle de bir gerçek var. O da ayrı mesele. Aa bak gitti kafa. O şu zen kartlarına bak. Vallahi açtı kendini. Evet. Biz dünyayız diyor Osho Zen kartı. Yani birlik, uyum, e, faşist olmayan bir dünya. Herkesin birbiriyle anlayışla yaklaştığı, herkesin birbirini anladığı. Ben bu konuda konuşmak istiyorum. Artık kendimi tutamayacağım. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, Bir tane natif, natif Amerikan, natif Amerikan. Ee, şimdi bir tema vardı benim araştırdığım. Bunun sanatını araştırdım ben. Natif Amerikan'ın, yerli Amerikan'ın yani. Araştırdım. Ondan sonra gruplarına, Instagram gruplarına kayıt oldum. Bakıyorum hayran hayran ne kadar güzel diyorum. İşte şey diyorum, işte işte böyle yüzlerinden sanatçıların yerli Amerikan olup olmadıklarını kestirmeye çalışıyorum vesaire. Böyle hayat geçmişlerini falan, işte, işte yaşadıkları ırkçılık durumlarına maruz kalışlarını, gerçek karakterlerini falan öğrendim. Çok hoşuma gidiyorlar mesela bunlar. Bir gün şey yazdım işte, Johnny Depp dedim, işte Native American dedim. Johnny Depp Native American, tam böyle suratı onlar gibi dedim. Hayır öyle değil işte, siz beyazlar böyle yapıyorsunuz da bilmem nesiniz de. Bana etmedikleri hakaret kalmadı, öyle söyleyeyim size. Yok ben cahilmişim, aptalmışım, ben bir şey bilmezmişim. Şimdi tamam. Geçmişte siz ırkçılığa maruz kalmışsınız, anlıyorum. Tamam da. Peki bu şimdi şu anda bana karşı yaptığınız neydi? Az önce bana karşı yaptığınız ne oluyor peki? Irkçılık olmuyor mu? Hani kıstasa kıstas durumu var hala. Kin var, öfke var, ırk şey var, faşizm var. İki tarafta da var. Hala var yani. Kadın kadına karşı yapıyor. Açık kapalıya yapıyor, kapalı açığa yapıyor. Türkiye'deki farklı ırklar birbirine yapıyor. Yurt, dünyadaki ırklar yine birbirine yapıyor aynı şekilde. O ona yaptı diye o da ona yapıyor. O onunla evlenmek istemiyor falan. Bundan ne zaman kurtulacağız? Tek taraflı değil bu. Ben bunu söylüyorum. Kesinlikle tek taraflı değil. Hep çift taraflı böyle. Biri birine bir şey yapmış ya. O da şimdi ona o, aynısını ona yapıyor. Aynısını ona yapıyor. Ama farklı şekilde yapıyor. Konuşmaya gelince de bize bunu bunu yaptılar diyorlar. Sen de yapıyorsun, farkında mısın? Farklı şekilde yapman yapmıyor anlamına gelmiyor. Bunu iyice düşünmeliler. Bu çok derin bir konu. Fazla da konuşmak istemiyorum ama sıkıntı büyük yani, onu da söyleyeyim. Geçen minibüsteyim. Altımda kısa bir etek vardı. Başka bir kadın, daha muhafazakar diyeyim. Başka bir kadın Bana kalkan kalk kalk dedi. Birazcık benden yaşlı diye kalktım. Sonra e, bana acayip bakışlar salladı ve e, ne yaptı biliyor musunuz? Dedi ki böyle seçti bir tane kadını, kendi, kendi gibi diyeceğim artık. Hani daha onu sevdiği bir kadın herhalde. Yani hoşuna giden, daha e, kafa yapısına uygun bir kadın. Ben yanındayım, dikiliyorum. Diyor ki sen gel otur diyor buraya. Benden yeri aldı, bana vereceğini diyor ki sen gel otur diyor. Bu ne demek? Bu faşizm değil mi? Bırakın Allah aşkına. Hep laf. Neyse devam ediyorum arkadaşlar. Yaptığınız terbiyesizlik. Her koşulda. Tek bir örnekten bahsetmiyorum. Dün, bütün dünyadan bahsediyorum. Herkes birbirine terbiyesizlik yapmaya, saygısızlık yapmaya devam ediyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun da beni yargılıyorsun? Ayrıca sen kimsin? Yapmayın ya. Zorbalık resmen. Güvenin kalbe. Ben kendime güveniyorum. Her zaman bana güvenebilirsin. Sen de her zaman bana güvenebilirsin diyor. Evet, yani burada diyor ki birilerinin sana güvenmesini istiyorsan sen de sen önce kendine güvenmelisin diyor. Şu an susma zamanı, sadece dinle. Evet, sessizlik enerjisindesiniz şu anda. Bu da sizde şey yapmış, böyle bir derinlik, berraklık. Ondan sonra kendini dinleme. Daha böyle kendinin farkındalığına varıyorsunuz. Ve kendinize güveniniz de yerine geliyor bu sessizlik içerisinde. Çünkü bir yandan buradaki koşullarda kendi hedefinize emin adımlarla da ilerliyorsunuz akrep burçları. Her ne kadar bir ayrılık acısı, aşk acısı yaşasanız da. Aa, döndü. Bir dakika. Bu da açıldı. Bu ikisini alacağım. Ay, ay ne oluyor? Evet, gel gerildik. <laughs> Şimdi arkadaşlar diyor ki evet, bir şeyler gelir ve geçer diyor. Evrene teslim ol. Evrenin gücüne teslim ol. O evrenin enerjisine teslim ol diyor. Onun bir parçası olduğunu kabul et diyor. Evet. Yani bir şeyleri değiştiremezsin. Bazı şeylere müdahale edemezsin. Bunun farkında ol diyor. Bir de diyor ki doğru yoldasın. Zaten burada doğru yolda olduğunuzu gördük arkadaşlar.
Fakat işte sizi geri çeken şöyle bir durum var. İşte bu yılan durumları, yalan durumları, net olmayan iletişimler, sevdiğiniz kişiyle ilgili. <sighs> Bu yalnızlık hissiyatınız vesaire vesaire. İşte bu kafanızı sürekli sorgulamanız, bundan kaçınmanız tavsiye ediliyor. Bunları söylemekte ben gördüğümü söylüyorum yani. Biraz yine akrep burçları, aslan burçları gibi oldu. Az. Kimle bir, bir, bir burçta çok konuşmuştum. Bu da öyle oldu galiba. Neyse. Evet, devam, hızlı bir şekilde devam ediyoruz akrep burçları. Evet. Bir toprak grubu gibi çalışıyorsunuz yani. Şimdi toprak çalışıyor da akrep çalışmıyor. Akrep de çalışkan burçtur. Şimdi o da var bir mesele. Şimdi burada çok çalışmanız karşılığını veriyor dedi. Burada da zaten hedefe ulaşmak için çok sabır gö- göstermek, ilahi güçler tarafından desteklenmek diyor. Evet, burada da çok çalışmanızdan bahsediyor. Evet, çok çalışıyorsunuz. Kafanızı dağıtmak için belki de. Ya da ben kendi işime odaklanmalıyım. Belki de benim misyonum bu diyor olabilirsiniz. Evet, başarı da geliyor yani. Karşılık geliyor arkadaşlar. Rahat olun. İki kere aynı şey çıktı. Evet, bu yasa kulağınıza küpe, küpe etmeniz gereken, bu aralar özellikle dikkat etmeniz gereken bir yasa olacak sizin için de. Şifa yasası geldi. Evet, şifalanmanız önemli arkadaşlar. Tüm hastalıkların sebebi ki burada da bedeninize dikkat edin, bedeninizi dinleyin dedi. Allah korusun. Ee, evet, şifa yasası, yasası tüm hastalıkların sebebi enerji tıkanmasıdır. Işık sağlıksızlığın, düşük titreşimlerin dönüşüm geçirmesini sağlayarak şifa verir. Evet, ışık sizinle olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu tarz videolar devam edecek. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.